Merhabalar, ben Ferhan. Hep birlikte kilo verme niyet çalışması yapalım. Sağlıklı beslenmeyi ve en ideal kilomda kalmayı seçiyorum. Bedenim için en iyi kiloya ulaşınca doğru beslenerek ve bedenime iyi bakarak kilomu korumayı kabul ediyorum. Hemen şimdi hızlı ve sağlıklı bir şekilde kilo vermeye başlamaya ve en kısa zamanda ideal kiloma ulaşmayı tüm kalbimle niyet ediyorum. Niyetim hemen şimdi gerçekleşmeye başladı. Bunun için teşekkür ediyorum. Sağlıklı beslenmeye ve en ideal kilomda olmayı seçiyorum. Bedenim için en iyi kiloya ulaşınca doğru beslenerek ve bedenime iyi bakarak kilomu korumayı kabul ediyorum. Hemen şimdi hızlı ve sağlıklı bir şekilde kilo vermeye başlamaya ve en kısa zamanda ideal kiloma ulaşmaya tüm kalbimle niyet ediyorum. Niyetim hemen şimdi gerçekleşmeye başladı. Bunun için teşekkür ediyorum. Sağlıklı beslenmeye ve en ideal kilomda olmayı seçiyorum. Bedenim için en iyi kiloya ulaşınca doğru beslenerek, bedenime iyi bakarak kilomu korumaya kabul ediyorum. Hemen şimdi hızlı ve sağlıklı bir şekilde kilo vermeye başlamaya ve en kısa zamanda ideal kiloma ulaşmaya tüm kalbimle niyet ediyorum. Niyetim hemen şimdi gerçekleşmeye başladı. Bunun için teşekkür ediyorum. Şükürler olsun, hamdolsun, şifa olsun.